Evet, bugün sizlerle birlikte efsane Minecraft animasyonlarını izleyeceğiz. Bu sefer harbiden de uzatmıyorum. Uzatmadan videoya geçelim. Animasyona başlayacağız. Şöyle iki animasyon izleyeceğiz. Bu 16 dakika. Bir de kısa bir animasyon izleriz. Olur. Animasyon vs Minecraft. Bu arada unutmazsam bu arkadaşın da ismini ismini unuttum lan. Bu arada aşağıdaki yazıları hiç okumuyorum. Umurumda değil. Bu arada daha demin diyemediğim şeyi söyleyeceğim. Eğer unutmazsam aşağıdaki diyorum ya. Bu adamın ismini videonun başlığına koyarım. Taş koydu, kırdı. Gene taş verdi. Ne yapıyor şimdi lan bu? Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun birader? Birader ne yapıyorsun? Oğlum eline kıracaksın, eline kıracaksın. Seçti. Kırıp tahta yaptı, çubuk yaptı. Abartmasam mı? Minecraft'ta öyle bir şey olsa güzel olmaz mıydı? Duvara vurup tahta yapabiliyorsun. Oha! Mavili geldi. Mavili taş çaldı. Maviliye bak sen. Mavili tarla o. Oğlum ağacın üstüne ağaç dikti. Oğlum o elması nereden buldun diyeceğim de cansız modda ben.
Kırmızı geldi. Bakıyor. Hey falan filan diyor. Oo, kovuyorlar onu. Kırmızıyı kovuyorlar. Aga be. Oo, kırmızıyı. Lan kırmızıyı kovuyorlar mı kovmuyorlar mı? Kırmızı direkten kötü karakter mi? Ben anlamadım. Oo, kırmızı kötü karakter lan. Ama bir dakika bir dakika. Şimdi mantıken kırmızıyı da şey yapmış olabilirler. Kırmızıyı dışladılar. Kırmızı sinirlenip de yapmış olabilir. Asıl heyecan şimdi başlıyor. Dosyalara girdi. Mavi yardım edin diyor. Polis gibi bir şey mi lan bu kırmızı? Evet. Burada çok fazla konuşmayacağım, izleyeceğim. Oo. Uy. Evet. Çaldı lan. Zırh yaptı, verdi. Oo, bunlara zırh yapıyor. Kırmızıdan intikam mı alacaklar yoksa? Yoksa. Ne diyorsun sen? Kırmızıdan intikam mı alacak bunlar? Herkese set yaptı. Ok falan filan yapıyor lan bu. Bu kırmızının içinden geçer bunlar. Kırmızı artık bitti. Bu arada havalar çok sıcak.
Ve geçtik reklamı. Bu arada havalar çok sıcak. Şu an benim ayağımda buz var. Yani çok iyi geliyor. Midem bile bulandı benim. Dosyaya gideceğiz. Virüs, virüs. Zombi geldi, zombi geldi. Oo. Her yerden geliyor. Birader. Benim dosya gibi şeyler sığmamış. Dosyayı oluşturan neyse işte. 62 tane item varmış dosyasında. Benim 63, 64 falan filan. Bende de bayağı var. Zombi spamları. Zombi spamları kırıldı. Oo, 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 oo. İhtimal vermiyorum ama belki Among Us animasyonu da atabilirim. Yani Among Us animasyonu tepki videosu atabilirim. Üstlerindeki okları koyuyorlar. Ve TNT attı. Oh man. Oh bro, arkana bak. Boom, patladı. Suratında patladı dostum. Umarım şu an sesim geliyordur. Çünkü ses telefondaki yüksek sesten dolayı arada sırada gelmiyor. Mikrofon da kullanmıyorum. Oo. Yollarını da açtılar.
TNT patlatacak. Patlattı. Kazması var, gidiyorlar. 2015 diyor lan, bu animasyon ne kadar önce? Oo, 9 yıl önce. Adamın canlı yayını da varmış. Uy. Aa. Öldü. Ayaklarım donuyor şu an ama çok güzel. Elma yiyorlar. Can dolduruyorlar. Ama elma o kadar can doldurmuyor ki. Hatta yemek yiyince birkaç can kalp dondurabiliyorsun. O da 5-10 tane falan filan şey. Kırmızı. Kırmızı bırak şu işi. Oo. Geçti, geçti. Oo. Uy, uy, uy. Oy. O. Oo. Oo. Herobrine gözüktü orada. Görenler var değil mi? Görüyorsunuz değil mi? Oha be. Adam kendine robot yaptı. Fazla işine yaradı gibi. Oo. TNT işe yarar. Adam çok fena blok yapıyor. Oo. Yenmenizin imkanı yok dostlar. Koş, koş, koş. Kırdı.
Oo, ne yapıyor bu be? Hayır. Arkadaşımızın ne oluyor birader? Aa, bu kırmızı bunların arkadaşıymış. Hikayeyi anladım. Kırmızı bunların arkadaşıymış. Kırmızıyı dışlamaya başlamışlar. Kırmızı da sinirlenip onlara zarar vermiş. İşte bu kadar anlatabilirim. Güzel animasyon. Kaçıyorlar bunlar. Oo. Birader işiniz bitti. %100. <laughs> Olta zopa aldı. Birisi fidan aldı. İkisi olta aldı. Abicim fidan ne yapacaksınız? Evet. Hangi dosyadalar diye bakıyor. Oh, tuttu. Bu da tuttu. Tren yayı mı lan o? Tren yayı yaptı. Yaya bastı, düştü. Toprak koydu, ağaç koydu. Oo. O blok neymiş lan?
Önemli bir blok o zaman. Smash! Galiba o kötülükleri o şeyle yapıyor. O blokla yapıyordu ve güzel bir smaçla turuncu bitirdi. O. Herobrine içinden çıkmak istiyor. Herobrine öldü. Bu arada alttaki yazıları ben yapmıyorum, videoda var. Parmağımı çıtırtayım. Güzel olmasın birader. LOL değil mi lan o? Bulaşma. Bulaşma. The end. Diğer animasyona geçelim o zaman. Kısa bir animasyon olacak. Hatta videoyu 20 dakika yapma planım vardı. 25 yapayım. Bir kıyak. Diğer animasyona şöyle başladık. 4 dakika bir animasyon, 5 dakikalık daha buldum. Birader ne yapıyor bu? Minecraft. Yükledi, Google'a girdi birader. Ne yazacağını falan filan düşündü. E X X K X K X K X A Excavator. <laughs> 5 dakika. Dostum çoktan bir dakika oldu.
Bastı. 5 dakika sonra ne olacak birader? 5 dakikada videonun ismi neydi lan? Bina yarışması. Aa, 5 dakikada bina yapmaya. Ekskalavat. 5 dakikada işte o şey yapmaya çalışıyorlar. Yapı kapışması lan bu. Samet Parlak'ın yapı kapışması. Türkçemi kaybettim ya. Samet Parlak'ın yapı kapışması. Yapı kapışması yapıyorlar. 5 dakikada o aleti yapan kazanıyor. Tabii en güzel yapan. Süre bitti. Süre bitti. Süre bitti. Hayırdır? Stop. Durun diyor şey. Droncu. Bu ne lan böyle? <laughs> Espriye bak. Ha, komikti. Oo. Bravo. Oo, çok güzel lan. Burada çalışsa efsane olur. Diğerinki Oo. Favori renginiz hangisi bunların arasından? Benimki yeşil. Şu şalterlerin ne işe yaradığını yorumu. Oha! Çakal.
Hey, thanks for watching, guys.
Teşekkürler abicim. Sıradaki animasyona geçelim. Animasyona geçtik arkadaşlar. Evet. Lamba yaptı. Ha, bu Türkçe. Ben gene de okumayacağım. Acaba başka ne okuyasım geliyor? Tuzak kapıları. Dışarı kurdu.
Bilgisayarı kırıyor birader. Adam bilgisayarın içinden geçti. Daha da gidiyor. Sana bu ne falan filan diyor oğlum. Görmüyor musun? İçinde sandığı kaldırdı koydu. Sarı vagona bindi. Sandığa ne olacak aga? Çok eğlenceli dedi. Etrafı keşfediyor. İsmi bu arada Hızlı Tren. Evet, Hızlı Tren. Büyük ihtimalle arkadaşımız hızlı tren sürecek. Oğlum hızlandırma şey koysaydın. Çok hoşuma gitti. Bunu uzatmam gerekiyor dedi. Uzatıyor, reklam mı? Oo. Roller coaster yapmış lan. Bu güvenli mi dedi. Çok güvenli. Güvenli kaçmana gerek yok dedi. Ses nereden geliyor lan? Kendine bir tane de şaplak vurdu. İndiler. Oğlum madenden geçiriyorum bizi. Oo, oha. Çok eğlenceli işte bu. Oo. Sarı. Aman tanrım. Hani bu güvenli. Nerede?
Kendisini yapmış. Zıplıyorlar falan. Herkesin yeri ayrı. Çok eğlenceli dedi de oha yani ne alaka? Bu kadarı ne? Fenerler. Yani roller coaster böyle oluyor zaten. Çok eğlenceliydi. Yuhuu. The end. So. İşte ne oluyor? 2. Sarı bekliyor şu an. Sonunda buradayım. Aa! Ne yaptın?
Thanks for watching, guys. Once again, this video was a result of
Mal. Neyse, kanala like abone olmayı unutmayın. Bay bay.